Herkese merhabalar.
Sim privet.
Всем всем привет.
Sim sim privet. Evet.
Guten Tag.
Devam.
Buenos dias. Buongiorno. Bonjour. Доброго дня. Добрый день.
Evet, Sveta yine güzel bir karşılamayla karşımızda.
Evet.
Alkışlar Sveta'ya. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Bugün Antalya'dan bir yer göstereceğiz. Antalya'dan serisi çok önemli çünkü neden? Hep hatırlatıyoruz. Antalya çok önemli bir tatil destinasyonu. Biz de mutlaka görmeniz gereken yerleri gösteriyoruz. Bugün yine öyle bir yerdeyiz.
Side.
Sveta, neredeyiz?
Side.
Neredeyiz?
Side, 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 Side'deyiz.
Side.
Manavgat.
Evet, Side'deyiz. Manavgat'a bağlı Side'deyiz. Burada bir antik şehir var, antik kent var. Aynı zamanda içi birazcık otantik bir çarşı, pazar göstereceğiz. Deneyimi göstereceğiz. Şimdi devam edelim. Ama öncesinde hemen unutmadan hatırlatalım. Ne yapmak gerekiyordu?
Kanalımıza abone olmayı unutmayız.
Evet, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmuyoruz. Yorum varsa onu yorum olarak yazıyoruz.
And like our video.
Evet, videoyu beğeniyorsan da kralsın. Kral, kral, kral. Şimdi devam ediyoruz. Haydi Sveta.
Давай идем.
Evet, deveyi görünce Sveta şaşırdı. Egypt gibi diyor. Tık büyük galiba. Evet, bahsettiğimiz araç bu. 4 TL karşılığında bu araçla böyle otantik bir şekilde antik olan kısma inebiliyorsunuz. Evet, biz yürüyoruz. Neden yürüyoruz? Çünkü spor seviyoruz. Değil mi? O yüzden biz yürümeye karar verdik. Bir de böyle hava da çok güzel. Nisan'ın başı, müthiş bir hava var. Denize girsen girilir, yüzsen yüzülür, gezsen gezilir. Antalya'da yaz başladı.
Evet, Nisan ama yaz geldi.
Yaz gibi.
<laughs>
Evet, yaz geldi. Biz de o yüzden dolaşa dolaşa hem de anlatalım dedik, böyle yürüyerek anlatalım. Evet, bu bölüme indikten sonra artık her yerde sağlı sollu tarihi eser kalıntıları. Bunlara birçok kişi taş diyecek ama öyle değil. Dünyanın öbür ucundan burayı görmeye geliyor insanlar. Önemli, önemli. Evet, burada ne var? Burada bunlar dükkanmış arkadaşlar. Zamanında burada dükkanmış. Burada esnaflar varmış. Şu an tabii ki size taş gibi gelecek ama değil. Burası ticaret merkeziymiş.
Şimdi biz nereye gidiyoruz? Şehire doğru gidiyoruz. Burası bir liman şehri. En uçta liman var. Onun etrafında işte bir sürü zamanında yaşanmışlıkların olduğu yerler, evler, dükkanlar, çeşmeler vesaire. İşte antik kentleri biliyorsunuz. Biz tarihçi değiliz. Bu işi iyi anlatanlar var. Sadece biz yaşanılan ve yaşatılan deneyimi aslında aktarmaya çalışıyoruz. Burada çok ciddi bir yürüyüş alanı var. Yani arabayı bırakıp böyle bir çember yapacaksınız. Ondan sonra tüm alanları gezmek isterseniz şehrin içerisinde. Böyle bir yuvarlak etrafından dönüp tekrar arabanın olduğu noktaya gidebilirsiniz. Ama ciddi anlamda yürümeniz gerekiyor. Bir yürüyüş parkuru gibi de düşünebilirsiniz burayı. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Neredeyiz Sveta?
Müze.
Side Müzesi'ndeyiz.
Çünkü we used müze kart again.
Evet, müze kart çok faydalı bir şey. Çok useful thing.
Yes.
O yüzden eğer siz de bu yerleri gezmeyi düşünüyorsanız kesinlikle bir müze kartınız olsun. Şimdi biz Side Müzesi'nin içine girdik. Haydi gezelim. Teşhir Müzesi'ne kesinlikle girin. Çok etkileyici. Kazılardan çıkarılan birçok eser burada sergileniyor. Müthiş. Yani ben daha önce bu kadar gelmeme rağmen görmemiştim. Sveta.
Evet.
Kim bu? İtalyan ya da Yunan birisi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Bu bölümde birazcık kafalar karışmış Sveta. Değişik değişik şeyler görüyorum mesela. Ne olduğunu çözemediğim böyle bir figür var.
Vay, neden? Çabuk.
Ama müthiş ya, müthiş yani gerçekten. Ben böyle müze falan çok anlayan biri değilim ama müzelerden anlayan biri değilim ama çok beğendim, çok sevdim.
Evet, Sveta, what did you see?
Totally interesting. Small place, you don't need much time to enter here and walk, but interesting if you like history, if you like ancient history especially. It's interesting to visit.
Evet, yani bence de çok zamanınızı alacak bir yer değil ama eski Roma dönemine ait birçok şeyi bulmuşlar, burada sergilemişler. Çok etkileyici. Yani ben bu kadar net böyle sevebileceğim bir müze görmedim. Bu anlamda tabii ki antik, yani işte Olimpos da antik kent ama birçok şey şu anda taş. Ama baksana çok güzel.
Evet. And also, sea is close to here, so after museum you can enjoy the sea.
Evet arkadaşlar. Evet, bu müze özetle etraftan toparlanan, kazılarda bulunan eserleri sergilemek için kurulmuş bir müze. İçerideki alanı yani mutlaka görmenizi öneriyorum. Teşhir alanı var içeride. Bunlar da buradan toplanan malzemelerin teşhir edildiği yer, sergilendiği yer. Kesinlikle öneriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi devam ediyoruz. Haydi. Evet, Sveta şimdi müzenin üstünde geziyor. O ne?
Are you afraid? <laughs>
Camın üzerinde geziyor.
Eski evler.
Eski şehir.
Eski şehir, evet. Underground. Underground eski şehir.
Underground. Burada da böyle çok akıllıca, logical. Burada ne var? Kafeler var. Mağazalar var. Hediyelik eşya satan yerler var.
But what I think, it's now it's perfect time because less people. If you come here in summer, it's too crowded and also too hot. That's why better to enjoy this place in early spring or in late autumn.
Valla şu an yürüme şansınız var. Yazın yürüme şansınız yok. İki şeyden dolayı. Bir satıcılardan, iki kalabalıktan. Şu anda çok müsait, bomboş. Böyle tam gezilecek bir zaman. Değil mi Sveta?
Evet, evet.
Şu
Güzel, güzel şimdi.
an en güzel zamanı diyebiliriz. Sveta, sen böyle bir bakkal gördün mü? O burası bakkal, biliyor musun? Yani bakkal, market.
Aa.
Çok güzel değil mi? Çok şirin.
Evet, burası liman. Burada tekne turlarıyla açılıp işte saatlik ya da hatta sabahtan da gelebileceğiniz turlar illa vardır ama saatlik, dakikalık böyle açılıp özel turlar da yapabiliyorsunuz. Bu bölgede de güzel mekanlar var. Liman buranın en favori, en popüler, en meşhur mekanlarından bir tanesi. Yine dikkatinizi çekecek yerlerden bir tanesi Apollonik diye geçen kafe, bar, restoran. Burası da böyle çok otantik, çok güzel. Ondan sonra buraya da gelebilirsiniz. Çayını, kahvesini, birasını içebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biraz önce bahsettiğimiz tekneler, tekne turları buradan hareket ediyorlar. Yaklaşık 2,5, 2, 2, 2,5, 3 euro falan civarında. Bunlar ama sanıyorum böyle anlık olarak gidiyorlar. 15 dakika, 20 dakika dolaşıp geliyorlar. Bunlar günlük değildir. Bunların günlük olma şansı yok ama hani böyle buraya kadar gelip merak ederseniz böyle bu teknelere binip şöyle açılıp böyle bir iki tur atıp herhalde 15-20 dakika, 15 minutes, 20 minutes.
No, I saw it was written 2 hours and 3 euro.
3, 2 saat.
Evet, 2 saat and 3 euro.
Oo, 2 saatmiş pardon.
But another boat was wrote, they wrote 5 euro. I don't know time. But this boat which went, it was 2 saat, 2 hours and 3 euro.
Ya canım bak, it was çok çuçut. Evet. Neyse buraya geldiğinizde zaten göreceksiniz, bu bilgiyi de verelim. Dikkatimizi çeken diğer konulardan bir tanesi tüm fiyatlar euro. Küçük bir Almanya, çuçut German, Germany.
Evet, everything in euro and prices like for Europeans.
Evet.
Unfortunately, or of course, for <laughs> lack of owners of these restaurants and hotels, but if Turkish are coming, so it's a little bit strange because you can see just euro prices.
Neyse biz devam edelim. Şimdi Apollon Tapınağı'nı göstereceğiz. Haydi. Evet, neredeyiz? Apollon Tapınağı'ndayız. Apollon kimdir? Do you know who is Apollon?
Apollon is the most beautiful man in mythology, no?
Güzelliğin, it's not about to being handsome. Yok. Apollo, Greeks mythology calls Apollo. Apollo kimdir? Sanatın, güneşin, ateşin ve müziğin, resmin tanrısı. Yani çok sanatçı, çok sanatçı kendisi.
Okay, he was god of sun.
Aynı zamanda şiirin. Tabii ki siz Google'a detaylı olarak girip bakabilirsiniz. İyi bir tanrı ya, iyi bir tanrı. Onun da tapınağı burası işte.
Evet, arkamızda ne var? Apollon'un tapınağı var. Apollon Yunanca'da Apollo diye geçiyor. Birçok şeyin tanrısı. İşte şiir, sanat, müzik, güzel olan, estetik olan her şeyin mitolojide tanrısı. Burada ne göreceksiniz? Burası liman. Daha önce de söyledik. Bu şehrin limanı burası. Gemiler buraya geliyormuş. Burada doğal bir liman var zaten. Kayaların yapısı da o şekilde. Burada göreceğiniz şeyler aslında yine bu antik kentte bulunan, kazılarda bulunan sütunlar, yapılar ve buna benzer konular. Adı üstünde zaten antik bir şehir. Ama çok keyifli çünkü etrafında çok güzel mekanlar var. Kafeler var, restoranlar var.
Yes, you can rest. While you're walking, you can rest.
Dinlenebilirsin. For example, if you are tired, you can sit and you can drink fermante arpa suyu.
Yes.
You can drink fermante üzüm suyu.
Üzüm suyu, evet.
<laughs> Bunların hepsini burada yapabilirsiniz. Bu anlamda çok keyifli. Yani böyle hem deniz, işte hem deniz keyfi, hem gezi, tozma ve hepsi var. Hepsi var ya. Buraya gelin işte. Değil mi?
Evet.
Şimdi biz devam ediyoruz. Evet. Başka ne var peki? Başka buradan Apollon Tapınağı'ndan devam ettiğiniz zaman, böyle de buradan devam ettiğinizde yine mekanları göreceksiniz. Sol tarafından başlıyor. Denizin kenarında da çok güzel manzaralı mekanlar var. Yine böyle bir antik tiyatro alanı gibi bir yere çıkacaksınız. Aslında başladığımız yere döneceksiniz. Yani otoparkın yakınında bir yer. Evet, devam ediyoruz. Buyurun, buyurun, buyurun. Come, come.
Yes, all they want clients. But by the way, enough already clients
Teşekkürler.
from Europe. Yes? A lot of Germans and British, they already come here because we can see them by their skin, because it's red, they took already.
Evet. Pembe, pembe.
<laughs> Okay, not kırmızı, pink, tamam.
Not red, pink. Pink. <laughs>
Tamam, but they already took some bath in their hotels. That's why you can see that they are not Turkish, of course.
Ay. Evet, Apollon'dan devam ettik. Burada da mekanlar var. Burası aslında bu limanın ucundan döndükten sonra başladığımız yere gidiyor. Yani otoparkın olduğu alana gidiyor. Orada da işte bir tiyatro var. Yine deveyi seviyorsanız develerle fotoğraf çekilebilirsiniz. Ama burada da yine mekanlar devam ediyor. Denizin kenarında, işte Apollon'dan çıkar çıkmaz hemen sol tarafında. Tabii ki istediğiniz yerde yiyip içebilirsiniz. Tavsiyeye ihtiyacınız yok çünkü burada satıcılar welcome, welcome, come here, come here.
Yes, of course.
Sağ olsunlar, çok ilgililer. Siz mekandan aldığınız enerjiye göre o mekanı tercih edersiniz ya da etmezsiniz. Size kalmış. Biz ne yapıyoruz? Biz gezmeye devam ediyoruz. Haydi. Evet Sveta.
Evet.
Dere tepe düz gidiyoruz. Her yeri geziyoruz. Side'nin içerisinde, antik kentin içerisinde gezmediğimiz, ayak basmadığımız yer kalmasın. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ama bunu birebir kendi videosunda izleyeceksiniz. Yani Side'den birkaç tane video yayınlayacağız. O videoları da takip edin. Nasıl? Kanala abone olun. Kanala abone olursanız Side'deki çektiğimiz tüm videoları göreceksiniz. Şöyle bir gidelim. Biz devam ediyoruz. Siz de abone oluyorsunuz. Antik şehirden aşağıya plaja bağlıyorsun. Buradan da ta karşıdaki otellere kadar yürüyeceğim bir yol var bak. Çok çok uzun bir yol. Yani spor yapmak isteyenler de bu parkuru kullanabilirler. Çok keyifli bir yürüyüş parkuru. Üst taraf antik şehir, alt taraf plaj, yanında mekanlar, canın istedi otur bira iç. Değil mi Sveta?
Evet, evet.
O yüzden bir de böyle düşünün yani. Ya geldik oraya kardeşim, antik şehir mi gezeceğiz? Hiç mi oturup bir yerde yiyip içmeyeceğiz? Hiç mi ayağımızı denize sokmayacağız demeyin. O da var. O da var. Bu deneyimin de sonuna geldik Sveta. Side bitti.
Bitti, Side bitti, but you should come here and try your experience.
Evet.
If you like sandy beach, if you like historical places, if you like European restaurants, balık restaurants, fish restaurants, <laughs> pardon. So you should come and try.
Evet, o zaman ne diyoruz? Yine her zamanki olduğu gibi kanala abone olmayı unutmuyoruz.
Не забудьте подписаться на наш канал, ставьте лайки и пишите свои комментарии.
Instagram'dan takip ediyoruz. Kaçırmıyoruz. Bir sonraki deneyimde görüşüyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Paka paka.
Пока-пока.